Balığın bir fotoğrafı çekebilir miyiz ya şöyle? Hah, şöyle seninle beraber. Ha, aynen. Eyvallah, teşekkürler.
Kofanacı İsa onun lakabı.
Kofanacı, ooo.
Ha, Kofanacı İsa.
Vay meşhur.
Evet.
Boyuna bakma diyorsun adam.
Evet.
Kulak bak küpesi de var.
İsa gel böyle.
Heh.
Gel böyle. Gel.
Adam eskiden çok geliyordu bura kofana. Hep onlar bu mu tutar?
İşte Kofanacı İsa bunun lakabı o.
Ha.
Bütün kofanaları bu yakalar.
Ha. Ha, tebrikler İsa. Ama hava kötü bugünlerde değil mi? Bugünlerde pek çıkamıyorsunuz herhalde.
Çıkacağız ya akşama.
Ha.
Bu sıra böyle komple bunun.
Ciddi mi diyorsun?
Tek başına, evet, tek başına.
Bu balık abi hepsi de kalite balık yalnız ha. Ha?
Kofana da onun.
Ha o da sen kofana da. Ha. Az önce çektim kofanayı. Evet, onu yakından da çekeyim az sonra.
Kofanacı İsa.
Vay be, burada bilinir diyorsun.
Tabii.
İyi hadi bakalım, güzel. Bakalım kaçtan gidecek balıklar, göreceğiz. Tamam. Evet. İstavritler. Şurada bir kofana. Karagözü karışık bir tabak. İstavrit. Burada bol bol istavritler var arkadaşlar. İstavritler. İstavritler. Ve iri istavrit hepsi. Bakın. Boydan boya istavrit. O diller iri. Bakalım kaçtan gidecek. Gayet güzel. Şöyle. Şurada kefal, istavrit. İstavritlere devam. Yine istavritler var. İstavrit var. İstavrit. Karagöz var. Ha şöyle geçebilirim hemen de. Karagöz var. Sargos sanırım diğerleri.
Sarpa ne?
Ha?
Sarpa değil onlar.
Sargos değil mi?
Sarpa.
Karagöz, sargoz değil mi? Ha, şu mırmır. Onu biliyor musun? Ha. Mırmır. Lidakiler. Yok ben mezatları çekiyorum da zaten.
Sarpa dediğinizi anladım da ondan yanlış anladım.
Ha yok yok. Sargoz dedim de. İstavrit. Her gün Mavişehir mezatı çekiyorum ben zaten. Ha, onu paylaşıyorum. Kefal, istavrit. Yine şurada lidaki dil balığı. Karagöz, sargoz. Hep şunu karıştırıyorum bak. Şu sinarite benziyor. Sinarit. Lidakiler. Oo. Harika bir çupra tabağı. İki tane lüfer var. Gene varmış balık be ya.
Arabadan geldi.
Yeni mi geldi ha? Kefaller, kefaller. Kefaller, kefaller. Orada Güzel bir kofana var. Şurada çupralar, çupralar. Harika çupralar geldi arkadaşlar. Az önce yoktu bunlar. Çupralar, çupralar. Çok güzel çupralar geldi. Harika çupralar geldi. Evet. Topan mı onlar?
Topan.
Değil mi? Topan en iyisi canım, değil mi kefalde? Siz meksinacı mısınız?
Sarı kulak.
Ha, o da iyi güzel canım. Zaten
İsa poz ver, seni çekiyor.
çektik İsa'yı, çektik bol bol.
İsa'yı çekti canım.
Bol bol çektik.
Abi Kofanacı İsa.
Öyleymiş. Öğrendik İsa'yı ya.
Lakabından çekti.
İlk başta İsa'yı yayınlayacağız.
Kofanacı İsa diye yayınlayacak.
Tabii tabii, aynen öyle. Bugünkü balıklar, hatta başlığı bile öyle atabiliriz.
Evet, kofanacı adamın lakabı var ya, Kofanacı İsa ya.
Değil mi? Başlığı öyle atalım bugün. Bugünkü balıklar Kofanacı İsa'dan diyelim.
Ha bugünkü
İsa Kaptan.
Aynen.
balıklar ha öyle atın. Ha, Kofanacı İsa'dan.
Kofanacı İsa'dan diyelim. Tamam, unutmazsam öyle yapacağım.
Ama İsa Kaptan unutma, kaptan unutma. İsa Kaptan.
Ha, İsa Kaptan. Tamam.
Aradım, açmadın telefonu.
Teknenin adı bile İsa Kaptan.
Aç telefonu bak, aradığımı göreceksin.
Süper.
En azı ben öyle. Daha satmadılar ya,
Evet, İsa Kaptanımız.
Kapıya baktım, kapı kilitli. Kapı da açık değil. Kapı açık olsa
Satsınlar şunları bir.
Merkez Bankası gibi adamın kapı. Her gün kapalı akşama kadar.
Tamam.
Aç bak telefonunu göreceksin.
12 mi? Hadi bakalım. Çok güzel çupra ve diller var arkadaşlar. Harika.
Millet balık zevkini çıkarsın.
Evet.
Her bir kefal.
Evet arkadaşlar.
13, 1 kilo.
1.3 kefal.
Olur öyle.
Topa.
Olduğu gibi 250. Yaz abi. Kim başladı?
Akın.
Evet, 13 devam. Bu da 250.
250 geldi.
Kefaller. Kefaller 250.
Ama <laughs> baba yaptı.
Evet. Bir 13 daha.
Bu maymun iyice maymun
Ah, benim adam geldi.
<laughs> Hemen.
Eleman.
Evet 250. Yaz onun da bana.
Yine 250.
60 geldi.
Beyler.
Mertcan.
Bu 2 kilo, 1 kilo 900 lira. Bu böyle 400.
Yine eleman geldi.
Yaz abi.
2 kefal 400.
Lüferi de var.
Topan topan Melut.
Evet.
Topan.
980 gram hepsi.
Topanınla. Yapar yok mu?
980 grammış. Bu böyle 700.
Lüferler.
Bana be <laughs> beğenmedi.
Beğenmedi Ömer abi onu.
Ömer ayağı çekiyor yani. Sente.
Yaralıdır ondan.
Tabii.
Mırmır var efendim.
Şunun adamsınız.
Mırmır var.
1 kilo falan.
Su değişti.
Bana ben atlanma yaptım.
Tamam dur.
Hı.
1 kilo abi bu.
Efendim abi?
Suyla bağırsaklarını çekiyor onun ya.
1 kilo değil mi? Evet.
Hı.
Boşaltıyor, içini boşaltıyor.
Tamam tamam.
600.
Yaz abi bana.
İki çupra.
600 burada. 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 50 geldi, 50, Berke.
İki çupra 650'den gitti.
Oraya aktardın mı? Tamam tamam hadi devam sen.
10 buraya. Bu ne kadar?
O 1 kilo 600.
1,5 kilo kabalaki.
Hepsi 300.
300.
300 lira yarım kilo kıyma.
Geldi, geldi.
Yarım kilo kıyma.
1,5 kilo gayet iyi abi. Değil mi?
Bugün parayı bulacağım ya.
Bunların da hepsi 400.
O da güzel bir tabak.
Kaçtı bu?
400 lira.
Hüseyin Bey 400 lira beyefendi.
1 kilo 800 gram.
1 kilo 800 gram. Burası da 400.
Yaz.
İstavritler.
1,5 kilo.
1,5 kilo 250. 250. Yaz dedi.
1,5 kilo 250.
Evet.
650.
Lidakiler.
Hüseyin Bey 250 aynı yerde.
Artı bir.
200.
200 geldi.
İyi.
Odabaşı hoş geldin.
Lidakiler 200'den gitti. 1 kilo 100'dü sanırım.
Evet. Artı bir.
200.
Yaz bu hanımefendi de.
Abi çok iyi mırmır.
Sargoz olup karışık artı bir.
Şey hanımefendi.
200.
Mırmır, mırmır değil, kafa değil.
200.
Mırmır, mırmır.
Hem azız bugün hem fazla gürültü var.
<laughs> Vallahi sargoz da çok iyi fiyata gitti.
200. O da 200. Beş beğeni al 200.
Küçük balık tutuyorsunuz. 200. Hangi beyefendi? Şu mu?
Ha, ben şuraya geçeyim de. Ha. Ömer abi engel olmayalım.
Bu da 200 lira. 200.
Evet.
Bence sargozlar gayet
İstavritler 13, 14 öyle gidiyor. 14 en sona kadar. En son o kefalli olan 18.
of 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 büyük.
Şu.
10, 13 mi o da? Kefal 18, kefalli olan.
Seç beğen al 300.
Var mı efendim bir şey servis? 1.3 300.
Tabak 300.
Var mı isteyen servis? Yok.
O kefalli olan 18.
Bu 250. Yaz dedi. Olguna geçsen abi.
İsteyen diyeceği var.
Orada bir lüferi var.
Lan.
İsteyen de aldı, isteyen.
O 3.7. O lüfer.
İsa mı da burası?
Bak.
İsa, burası İsa.
İsa mı da orası?
İsa, İsa, İsa. 3.7 o lüfer.
Kaç?
Oo, oo.
3.7.
37.
İsa mı yakaladı onu?
1500 lirası. Biz hesaplan.
Kaç lira?
Biz hesaplan kilo.
700 gramı yok, 500 lira kilo geldi. 3 kilo 700 gram. 1500.
400 lira falan ya. 400 lira falan.
İsa'nın kofanası.
Evet Ömer, iki tanesi artı bir.
<laughs>
Onu bedava söyledik.
Oh diller.
400.
Berke.
Arkadaşlar diller çok güzel.
Bir artı bir daha.
400. Yaz abi. Abi sat bak oradan oradan var.
Önce aklımdan geldi 400.
Bak oradan var, oradan var.
Var mı fazla? 410 geldi. 420 geldi. Var mı? Var mı efendim?
Bu fazla.
Ömer 1,5 kilo.
Beyefendi.
600, 1,5 kilo.
600 burada.
Of.
Ama dillerde dilmiş ya.
Of of harbiden.
Ömer 980 ver.
Dur bakalım.
600.
Vallahi güzel.
Yaz abi. Yaz abi.
Abi bu dilleri 1000 liraya ancak alırsınız.
600 burada. 10 geldi. 20 geldi.
Bakın size söyleyeyim.
50 geldi. 70 geldi.
Çok güzel.
700 geldi.
Ömer abi kontrolünü de yapıyor.
Evet, mırmır satıyoruz.
<laughs>
350, 350, 350, 200. Yaz abi onu.
Bir tane 350 yazdık. Berke.
350, 350, 250 dedi. Şöyle, evet.
Var mı efendim 350 mırmır? Yok hocam.
Şu da 350 dedi.
350. 350.
Şunu 250 dedi.
250.
YouTube kanalı var da Pusulasız Hayat.
İslam sen ne abi?
Pusulasız Hayat. Pusulasız Hayat. YouTube. Evet, evet.
Değişik boyutlarda bu.
Her gün günlük Mavişehir'e geliyorum.
15'er onlar.
Arada buralara geliyorum işte böyle.
15 mi?
Evet.
Dur, kaçırdık o şeyleri.
15 mi?
Evet. Son hariç.
Keşke al 300.
300. İstavritlerin hepsi boydan boya 300.
300. Bu da 150.
300. Karışık 150.
150 ver. Buraya ayırtırıyor.
Peki. Şimdi
Sana. Tamam yazayım ben onu sana ayağıma gidelim.
çupralara geleceğiz. Bakalım çupralar kaçtan gidecek.
Tamam fark et, ben sana yazdım. Onu bir çöp torbası yapsınlar buza gömün.
Evet lüfer.
Hadi. Ya değil misin? Ya telefon al unutmayacağım.
Ne var?
1,5 kilo bu yeni geldi Enes'ten.
O öyle 1000 lira.
Lüfer 1000 lira.
1000 lira. Bir.
Belki mi?
Berke.
Lüfer.
Evet geldik çupralara.
1,5 kilo bu.
Evet 1,5.
Olduğu gibi 800. Yaz abi.
1,5 kilo 3 tane çupra 800.
Berke. Berke.
Yazdık.
Evet bir daha 1,5.
O da 800 olsun. Yaz abi onu da.
Bu da belki.
1,5 kilo arkadaşlar.
Evet, 1,5'a devam.
800.
Yaz abi onda.
4 tanesi 1,5 kilo 800.
14.
O da 800.
800 lira. 1 kilosu ne 800 lira.
13.
700. 8 değil.
700.
Devam.
Akın.
İyi ağzına çıktı bile ya.
Ne?
Tamam, 12, 12.
1,200 yani 12 dedi.
O da 700.
Var mı efendim 700?
Evet, artı 1.
1 kilo 100 gram.
Yaz. Önce burada sıra diğer ederim efendim.
500.
Arttırmayın, pahalanmayın. 13.
O da 500.
Önce burada efendim 500. 550. 550 geldi. 600. 600 geldi. 650 geldi. 650'ye verdi.
1 kilo.
O da 400.
400 burada efendim. 20 geldi. 450. 50 geldi. 450'ye verdi.
Bakalım kaçtan gidecek şu. 4 tanesi 1 kilo 100 gram.
4 tane. 400. 400. 400. 400'e verdi. Şimdi 400 hanımefendi.
Söyle.
Balıklarımızdan 1,5 kilo 300 lira. 3 lira istavrit yaz.
Artı bir özden.
Ha, evet.
Evet 400.
Bak daha çupra çıkıyor.
Çupralar geliyor. 400. Hem kofanayı çekelim şöyle. Evet, gitmeden kofana.
Özlem bunda olur değil mi?
O da 400. 3 tane 400.
Onu sen buza göm o şekilde Feridun abi. Buza göm, o zaman kimse dokunamaz. Buza o şekilde gömersin. Buza.
Duruyor efendim.
Kimse 807.
800 lira.
Ne kadar Ömer Bey bu?
Evet. Verildi.
1, 3 kilo 700 gram.
Şu tabaklar 400 arkadaşlar. Çupra tabakları. Sanırım 1 kilo 100 gram civarında.
400 lira efendim.
Dörtlü ve bir tanesi beşli.
Şu 700 lira.
Bunlar 400 mü?
400 lira efendim. 400 lira. 400 lira. Şunu mu efendim?
O ne kadar?
700.
Ne kadar o? Kilo olarak?
1 kilo 300 lira, 400 lira mı?
1 kilo 300. Dörtlü 700 lira.
Onlar da güzel, evet.
Oh.
300 lira. 1,5 kilo 300.
Kofana.
200 lira kilosu.
Tabii buyurun. İstavritler kaldı arkadaşlar. Bakın bir sürü istavrit kaldı. Tabak 300 dediler. Yanlış hatırlamıyorsam. Mırmırlar gayet uygundu fiyat. Bence yani tam hatırlamıyorum ama ben sargozlar çok iyi fiyata gitti. Diller bence gayet iyiydi. Çok iriydi çünkü diller. Geçen o irilikteki dilleri biz Mordoğan'da 1000 kusur liraya gitti. Metro Market'te kesin 1500 vardır onlar. Ama çupralar biraz yüksek tabii. Evet.
Kasa, parayı çıkar bana.
Ya o işe biraz buz koyabilir miyim ya?
Tamam olur. Buz koyarlar.
Biraz buz koyabilir miyim? Özür dilerim zaten.
400 tabaklar. Çupralar güzel ama. Pırıl pırıl.
Tabii. Koyalım.
Oğlum versene. Ha var.
600 değil mi?
250, 350. Şu 250.
Bunları şeyde fırında olur mu?
Abi çok iyi ya.
Şu da 350.
Olur olur.
Fazla kurutmayın.
Sakız gibi olur. Sakız. İyi günler efendim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, burada daha önce ablamız çekmiştik zaten bakın. Burada balıklar temizliyor. Burası Özbek'in limanı. Balıkçı barınağı artık ne dersek. Kardeşimiz orada yine. Kofan avcısı İsa kardeşimiz. <laughs> Senin tek bu mu? Bundan mı çıkıyorsunuz? Ha? Şu mu?
Bütün tekneler onun.
Ha, aa. Ya adam bayağı meşhur burada desene.
İstediği tekneyi alır gider oraya.
Ciddi mi diyorsun? Neydi? Kofan avcısı İsa Kaptan. Tamam, tam adını bulduk. Hadi kolay gelsin, rast gelsin.
İsa Kaptan. Ya size bir şey soracağım ben ya. Buralardan kıyıdan olta atabileceğimiz bir mera var mıdır ya kıyıdan?
İçki içiyorsan al iki tane bira, at oltana, bir şey yakalayamazsın.
<laughs> Yakalamaz mıyız? Ya öyle eğlencesini yapacaktık ya. O yok mudur? Ha.
İçki içmiyorsan hiç boşuna atma.
Evet.
Sinir olursun.
<laughs> Anladım.
İçki içiyorsan alırsın iki bira, hem keyif yaparsın hem şey yaparsın.
<laughs> Anladım, tamam. Mesajı aldık. Sağ ol. <laughs> Kıyıdan evet zor. Doğru diyorsun. Kolay gelsin abla. Özlem Bey kolay gelsin hayırlı işler. Ömer abi. Ha yavaş yavaş görüşürüz. Hadi çok sağ olun. İyi günler.